Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde <clears throat> bizim Akdeniz sitesi dediğimiz bir bölüm var. Daha doğrusu yani halk arasında da bilinen bir yer tabii ki. Akdeniz sitesinin hemen biraz daha böyle arka tarafında kalıyor. Arkadaşlar 4+1 havuzlu, müstakil, giyinme odalı, güzel bir villa izleyeceksiniz. Arkadaşlar villaların fiyatlarını bazı müşterilerimiz, yani bazı villa sahipleri kendileri söyletmemizi istemedikleri için söylemiyoruz. Yani bununla alakalı kesinlikle aklınıza yanlış bir durum gelmesin. Dediğimiz gibi kesinlikle bazı müteahhitlerimiz fiyatları dile getirmemizi istemiyorlar. Sadece birebir telefonla görüşmemizi istiyorlar. Arkadaşlar villanın hemen <clears throat> giriş kısmında görmüş olduğunuz gibi bir tane tek araçlık otopark alanımız mevcut. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta bir peyzaj çalışması yapılmış. Burada da arkadaşlar mutfaktan, salondan değil mi? Mutfak mıydı? Mutfaktan arkadaşlar ulaşabileceğiniz bir tane alan mevcut burada. Isı pompamızın gelebileceği alan olarak da burası ayarlanmış. Arkadaşlar villamızın bir de buradan yaya girişi mevcut. Geliyor musun? Heh, gel bakalım. Bir de yaya yolu mevcut arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir 30 metrekare genişliğinde güzel bir havuzumuz mevcut. Hemen şöyle yine sağ tarafımız arkadaşlar yine mutfaktan ulaşabileceğiniz salondan ulaşabileceğiniz arkadaşlar bir alan mevcut burada. Ama biz zannedersem karıştırdık yani. Değil mi? Değil mi? Mutfak mı salon mu sence? Emin misin? Göreceğiz şimdi. Var mısın iddiaya? <laughs> Göreceğiz. Arkadaşlar villamızın girişi hemen buradan. Aa, kazandın ya. Villamızın girişi hemen buradan arkadaşlar. İçeriye girer girmez bizi bir koridor boşluğu bekliyor. Hemen sol tarafta arkadaşlar merdiven altını değerlendirmişler. Burada güzel bir çamaşır makinenizi koyabileceğiniz bir alan oluşturulmuş. Burayı daha sonra isterseniz tabii ki böyle şey yapıyorlar. Mobilya ile dolap tarzında kapatabiliyorlar arkadaşlar. Hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar bir tane banyo lavabomuz mevcut giriş katta. Öneriyoruz sürekli olarak. Çünkü havuzdan çıktıktan sonra duş alabileceğiniz bir yerin olması bence iyi diye düşünüyorum. Arkadaşlar hemen sol tarafımızda mutfağımız mevcut burada. Görmüş olduğunuz gibi, evet, ışıkları da bazen açmayı unutuyoruz değil mi? Mutfağımız mevcut arkadaşlar burada. Görmüş olduğunuz gibi beyaz lake dolaplar kullanılmış burada. Hemen sağ tarafta dediğimiz gibi şurada hemen bahçe terasına ulaşım sağlayabilirsiniz. Burayı daha sonra isterseniz üstünü kapatıp hani böyle yemek yiyebileceğiniz bir alan olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada salonumuz mevcut arkadaşlar. Daha yukarıda terasımız da var değil mi? Değil mi? Daha terasımız var, giyinme odası var. Arkadaşlar salonumuz görmüş olduğunuz gibi hemen sağ tarafta televizyon ünitemizin <clears throat> gelebileceği alan mevcut. Spot çalışmaları harika görünüyor. Hemen sol taraftan da yine Villamızın yan tarafına geçiş sağlayabiliyorsunuz. Genişlik açısından aşağı yukarı bir 30 metrekare genişliğine sahip değil mi? 60'a 120 seramik kullanılmış arkadaşlar yerde. Buradan da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi boydan şöyle dışarıya ulaşım sağlayabileceğiniz balkon kapıları düşünülmüş buradan arkadaşlar. Havuza girip çıkarken hani en azından rahat olsun diye. Evet. Üst kata doğru devam ediyoruz. Tabii biz burada herhalde bazı ışıkları yakmamışız değil mi? Artık ben gittikçe yakayım. Arkadaşlar 2,5 kat imarlı burası. <clears throat> Hemen ikinci kattayız. İkinci katta sadece iki tane ebeveyn banyolu odamız mevcut. Hemen şöyle sol tarafta yine salon kadar hemen hemen büyük bir yatak odamız mevcut. Yatak başlığı olarak sağ taraf düşünülmüş. Başına güzel bir böyle spot çalışmalar düşünülmüş, yapılmış arkadaşlar. O da gayet güzel, gayet şık görünüyor. Hemen sol tarafta şöyle küçük bir balkonumuz mevcut burada arkadaşlar. Değerlendirebilmeniz için şöyle güzel bir balkonunuz mevcut diyoruz. Evet ve burada bitti mi? Bitmedi. Burada arkadaşlar giyinme odalı bir ebeveyn banyosu mevcut. Tabi dolap henüz daha buraya gelmemiş. Muhtemelen buraya şey de toplanılacak. Kamera altyapısı vesaire falan hepsi buraya toplanılacak. Arkadaşlar buraya dolabınızı koyabileceğiniz bir alan düşünülmüş. Yerlerde bu arada parke var. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü daha burada bir de ebeveyn banyomuz mevcut arkadaşlar. Şöyle hemen sol tarafta duşakabinimiz. Teska marka duş başlıklarımız arkadaşlar. Ve hemen şöyle bir sağ tarafta da yine bir çamaşır makinemizin geleceği alan düşünülmüş ve ayarlanmış arkadaşlar. Alt katta da vardı, burada da vardı. Nasıl değerlendirmek isterseniz, nasıl arzularsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz diyoruz ve fazla da vakit kaybetmeden hemen diğer taraflara doğru böyle bir gidelim. Arkadaşlar yine odalardan bir tanesindeyiz. Burası da çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz bir alan. Hemen sol tarafta yine yatak başlığımız mevcut. Aşağı yukarı bir 20 metrekare genişliğine sahip yerlerde parke var arkadaşlar. Hemen şöyle sol tarafımızda da <clears throat> bir tane yine duşakabin alanımız ve banyomuz mevcut arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi sol tarafta Hilton dolap, klozetimiz ve burada da yine dediğimiz gibi duşakabin alanımız. Açık renk fayans kullanmaları çok iyi olmuş. 60'a 120 seramik kullanılmış burada da gerçi. Fayans dedik ama seramik kullanılmış. O da 60'a 120. Evet. Ay ay. <clears throat> Şey aklıma geliyor biliyor musun? İlk zamanlar böyle hatırlıyor musun? Videoları falan böyle çekerken biraz böyle bir ilk tuhaf hissediyordum. Ama belli bir zaman sonra aşabiliyoruz bunları. Evet.
Arkadaşlar öyle mi yapalım? Terastan önce hadi gel böyle yapalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi burada da yine 4+1 dedik. Burada da güzel bir yine yatak odamız mevcut. Yatak başlığı olarak sol taraf düşünülmüş. Her katta bu arada televizyon altyapısı mevcut. Gayet güzel. Buraya mesela şey yapılabilir. Böyle güzel bir dolap gelecek mi? Yapacaklar mı? Kendisi mi yapacakmış? Siz alın da biz yaptırırız arkadaşlar. Onlar önemli şeyler değil. Alt katta arkadaşlar <clears throat> iki tane, yani bir alt katta iki tane odamız bulunduğundan arkadaşlar ikisi de ebeveyn banyolu düşünülmüştü. Ortak kullanım banyosu yok orada. Burada bir tane şöyle görmüş olduğunuz gibi ortak kullanım banyomuz mevcut. Hilton dolabımız. Aynı şekilde arkadaşlar burada sağ tarafta yine güzel bir yatak odası mevcut. Yatak başlığı yine sağ taraf düşünülmüş. Yerlerde parke arkadaşlar. Burada da öyle yan caddeyi gören güzel bir aydınlatma camımız mevcut. Bitti mi? Bitmedi. Bir de terasımız var arkadaşlar burada. Şu bölme de güzel olmuş değil mi? Çok şık olmuş. Böyle bazen bazı şeyleri ben kaçırırsam hani sen en azından şey yapma. Bunları gösterme. Yine çıktık bak, terasa yine beni çıkarttı. Ondan sonra kafamız parlıyor. Sonra da şey yapıyorlar, dalga geçiyorlar benimle yani. Çok hoş olmuyor. Arkadaşlar burada yine deniz manzaramız mevcut. Burada hemen şey var. Mesut Tatil sitesi var mesela. Mesut Tatil sitesine aşağı yukarı bir 600-700 metre uzaklığına sahip. Hemen şöyle İmbat Koyu dediğimiz arkadaşlar güzel bir koyumuz mevcut orada yine. Yani denize yakınlığınız aşağı yukarı yani hadi abartarak söylüyorum 1 kilometre. Havuzunuz da var. Ama deniz tercih edilir mi? Deniz zaten vazgeçilmez. Yine dediğimiz gibi arkadaşlar güzel bir teras. İsterseniz pergüleyle buranın üstünde kapatıp daha böyle oturulabilir bir hale getirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bize vakit ayırdığınız için çok sağ olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gümbür gümbür geliyoruz arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Fazla değil yani. Bir sene içerisinde çok iyi duruma geleceğiz. Bundan emin olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.